Ben Gülay Arslan, cilt kanseri şüphesiyle doktora gittim. Boynumda yara vardı uzun süredir. Geçiyordu, kapanıyordu. Çok ciddiye almadım. Ama daha sonra büyümeye başladı, şişmeye başladı. O yüzden dermatoloğa gittim. Orada biyopsi yapıldı. Cilt kanseri teşhisi kondu. Daha sonra Burak Bey'e geldim.
Hastamız Gülay Hanım kliniğimize boyun bölgesinde yer kaplayan bir deri kanseri şikayetiyle başvurdu. Hastanın dış merkezde yapılmış tetkiklerinde akciğer bölgesinde de yer kaplayan bir oluşum vardı. Böyle olunca hastayı göğüs cerrahisinden Kemal Hoca ile birlikte değerlendirdik.
Hastanın herhangi bir akciğer kanser tanısı yoktu. Sadece uzun yıllar sigara içen bir hanımefendiydi ve akciğerinde nodülleri vardı. Hastanın bu nodüllerini biz radyolojik olarak tümör olabileceğini değerlendirdik ve hastanın genel fiziksel değerlendirmesi yapıldı. Bunlar normal olduğu, ameliyatı kaldırabileceği değerlendirildi. Sonrasında onkolojik değerlendirmeleri de normal olduğu ortaya çıkınca da hastaya operasyon kararı verdik.
Kemal Hoca ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Hem cildimdeki kanser için hem de akciğerimdeki kanser için ve iki ameliyat bir arada önerdiler.
Biz plastik cerrahi olarak Doktor Burak Ergün Tatar'la birlikte boyundaki kanserli alanı temizledik. O bölgedeki ilgili lenf nodlarının da temizliğini yaptık. Patoloji ile bir frozen incelemesi gerçekleştirdik ve tümörün tamamen alındığından emin olduk. Ardından oluşan açıklığı göğüs ön duvarındaki bir flap dediğimiz dokuyla kapattık. Sonrasında da akciğerdeki kitlenin çıkartılması için hastamızı Kemal Hoca'ya devrettik.
Yaklaşık 4 saat süren kapalı bir cerrahi yapıldı ve tanısız VATS ile sağ üst lobektomi yapıldı hastaya ve şu anda ayaktan takiplerine devam etmekteyiz. Hastanın patolojisinde bir değil iki tane nodül olduğu, ikisinin de aynı tümörden kaynaklandığı ortaya çıkınca da hastaya onkolojik tedavi sürecine girdi. Hasta onkolojik tedavisi bitirdikten sonra bizim 10 yıllık takibimize girecek.
Şu an kontrole geldim ve 10 yıllık takibim başlayacak. Burak Özkan, Burak Tatar ve Kemal Karapınar hocama çok teşekkür ederim.